Sırada Türk dünyasından haberlerimiz var. Kazakistan ve Çin Trans Hazar Koridorunun potansiyelini artırmak istiyor. Başkent Nur Sultan'da resmi temaslarda bulunan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Kazakistanlı mevkidaşı Muhtar Tileuberdi ile görüştü.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da resmi temaslarda bulundu. Yi, Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhtar Tileuberdi ile görüştü. Görüşmede Trans Hazar Koridorunun potansiyelini artırma konusu ele alındı. Taraflar ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirdi. Daha sonra ortak basın toplantısı düzenlendi. Kazakistan Dışişleri Bakanı Tileuberdi, Wang Yi ile karşılıklı olarak faydalı ve verimli görüşme gerçekleştirdiklerini kaydetti. Tileuberdi, iki ülke arasında Covid on dokuz salgını nedeniyle askıya alınan uçuşların bir Haziran itibariyle yeniden başlatıldığını hatırlattı. Wang, Kazakistan ziyaretinde Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev tarafından da kabul edildi. Ayrıca Kazakistan üçüncü Orta Asya-Çin Dışişleri Bakanları toplantısına başkanlık etti. Toplantıya Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Çin temsilcileri katıldı.